Evet çocuklar, şimdi takım yıldızından devam ediyoruz. Test 39 ile birlikteyiz. Birinci soruyla hemen başlıyoruz. Alan arazi ölçüleri ve alan ölçüleri çevirimi ile ilgili bir test bu. Yukarıda eşitlikte boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Önce küçük bir hatırlatma yapalım. Bizim alan ölçülerindeki temel birimimiz metrekareydi. Altında desimetre karemiz vardı. Onun altında santimetre karemiz, onun altında milimetre karemiz vardı. Ve onun üstünde dekametre karemiz, onun üstünde hektometre karemiz ve onun üstünde de kilometre karemiz vardı. Ve bunların alan ölçülerinin her birinin arasında yüzle çarpıp yüze bölüyorduk. Aşağıya doğru inerken yüzle çarpıyorduk, yukarıya doğru çıkarken yüze bölüyorduk. Şimdi şurayı sildikten sonra hemen devam ediyorum. 12 metrekareyi santimetre kareye çevireceğiz. Desimetre kare, santimetre kare iki basamak var. Yani iki kere yüzle çarpacağız. Bir kere yüzle çarparsak bu olur. Bir kere daha çarparsak bu olur. Demek ki cevabımız 120 binmiş diyoruz. Yani Denizli. İkinci sorudayız. Santimetre kareyi milimetre kareye çeviriyorum. Bir basamak aşağı ineceğim. Yani bir kere yüzle çarpacağız. 0,4'ü bir kere yüzle nasıl çarpıyoruz? Virgülü iki basamak sağa doğru kaydırıyorum. Yüzle çarpmak demek ondalık sayıları, virgülü iki basamak kaydırmak demektir. 1, 2. Virgül buraya gelir. Buraları da boş bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki sıfırla dolduruyoruz. Bu durumda cevabımız 40'tır diyoruz. Ve devam edelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi kilometre kareyi metrekareye çevirirken hektometre kare, dekametre kare ve metrekare 3 basamak var. Yani 3 defa 2 yüzle çarpacağız. 1, 2, 3. Evet, 3 defa yüzle çarpılmış, A şıkkı doğru. Milimetre kareyi metrekareye çevirirken santimetre kare, desimetre kare ve metrekare 3 basamak var. Yukarı çıkıyoruz, yani böleceğiz. 3 defa 100'e böleceğiz. Şimdi 4000 sayısını önce 100'e bölerseniz 40 olur. Bir kere daha 100'e bölerseniz 0,4 olur. Bir kere daha 100'e bölerseniz de 0,004 olur. Bu durumda yanlış olan bu. Ama biz yine de devam edelim. Santimetre kareyi metrekareye çeviriyoruz. İki basamak var çocuklar. Yukarı çıkıyorum. İki kere 100'e böleceğiz. Bir kere 100'e böldük, bu oldu. Bir kere daha 100'e böldük. Bu doğruymuş. Kilometre kareyi metrekareye çevirirken 3 basamak var. Aşağı iniyorum. 3 kere 100'le çarpıyoruz. Yani bir kere çarptım. Bir defa daha çarptım. 5'i de 0,5'i de 100'le çarparsak 50 olduğunu buluruz. Bu durumda yanlış olan cevabımız Bursa'dır diyoruz. Ve dördüncü sorudayız. 5,4 kilometrelik 5,4 kilometrelik tarlanın 300 bin metrekarelik kısmına buğday ekilirse kalan kısmı soruyor metrekare cinsinden. O zaman 5,4 kilometre kareyi hemen metrekareye çevirelim. Toplam 3 basamak var. Aşağıya doğru iniyoruz, çarpacağız. 3 kere 100 ile çarpacağım. 5,4'ü bir defa 100 ile çarparsanız çocuklar kaç olur? 540 olur. Bir defa daha 100 ile çarpıyorum. Sonra bir defa daha çarpıyorum ve bu kadar metrekare olduğunu buluyoruz. Peki metrekareyi bulduktan sonra bu kadarına, yani 300 binine buğday ekilmiş. Kalan kısmı soruyordu bana. Hemen çıkarıyorum. Bu da evet, fazla koyduk mu bakalım. Evet, 5 milyon 100 bin metrekare olur. Zaten sorulan da bize yine metrekare cinsindendi. Bu durumda dördüncü sorumuzun cevabı Adana. Dikdörtgenin alanını bulmak için uzun kenarla kısa kenarı çarpacağımızı biliyoruz. Ama bize ne olarak sormuş? Metrekare cinsinden soruyor. O zaman ilk yapmamız gereken bunları metreye çevirmek olabilirdi. Kilometreyi metreye çevirelim. Uzunluk ölçüsü, dikkat edin, hep onlar onlar gidiyordu. 3 basamak var metre olması için. Yani 3 basamak varsa 1000 ile çarpıyorum. 1000 ile çarparsanız 250 metre olur. Bunu da hemen çevirelim. 3 basamak var. Bu durumda 1000 ile çarpıyorum. 1000 ile çarptığımızda 400 metre olur. Bu durumda ben 400'de 250 çarptığımda zaten metrekare cinsinden bulmuş olacağım. Hemen kısa yoldan çarpalım. 25 ile 4'ü çarptığımızda çocuklar 100 olur. Bir de 3 sıfırımız var. 3 sıfırımızı da koyuyoruz. Yani demek ki cevabımız 100 binmiş. Yani Ceyhan'mış diyoruz. Ve 6. sorudayız. 6. soruda 7500 metrelik bir arazinin 3'te 2'sine zeytin ağacı, kalan kısmına nar ağacı dikilmiştir. Nar ağacı dikilen kısmın alanı kaç kilometre karedir? Şimdi sorulan bize metrekare ve 3'te 2'sine zeytin, kalan kısmına nar ağacı ve sorulan da bu. Eğer bir bütünün 3'te 2'sine zeytin ağacı dikiliyorsa geriye kalanı bulmak için bir bütünden çıkarırız ve bu bize narın ekili olan kısmını gösterir. Demek ki tarlanın 3'te 1'i ne ekiliymiş? Nar. Bu durumda ben 7500'ün 3'te 1'ini bulmam gerekiyor. 3'te 1'ini bulmak için ne yapıyoruz? 3'e bölüyorum. 3'e böldüğünüzde 2500 birimi nedir ama? Metrekare buluyoruz. Ama bize sorulan kilometre kare. Hemen çevirelim. Kilometre kareye çevirmek için 3 basamak yukarı çıkıyorum. Yani 3 defa 100'e böleceğiz. Bir defa 100'e böldüğünüzde şöyle şurada yazayım. 2500'ü ilk defa 100'e böldüğünüzde bir basamak 25 olur. Bir kere daha böldüğünüzde 0,25 olur. Bir defa daha böldüğünüzde 1, 2. 2 basamak kaydıracaksınız ve 0,0025 kilometre kare bulursunuz. Yani bu durumda cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Ve geldik 7. soruya.
16 kilometrelik bir arazinin her 32 metrekaresine bir ağaç dikilecektir. Araziye toplam kaç ağaç dikilir diyor. Birimleri farklı olduğu için normalde evet bölme işlemi yapacağımızı anlıyorsunuz ama birimleri aynı yapalım. İlk yapmamız gereken 16 kilometre kareyi metrekareye çevirmek olsun. Aşağıya doğru 3 basamak iniyorum. 3 defa 100 ile çarpacağım. Bir basamak indik, bu oldu. Bir basamak daha indik ve bir basamak daha indik ve metrekareyi çevirdik. Bu kadarlık arazinin her 32 metresinde ağaç olacak, bir ağaç. O zaman bunu 32'ye ne yapmam lazım? Bölmem gerekiyor. 160'ı 32'ye böldüğünüzde çocuklar 5 olur ve geriye kaç tane sıfır kaldı? 5 tane sıfır kaldı. Koyun 5 tane de sıfırı ve cevabımız kaç oldu? 500.000 oldu. Yani Denizli'dir diyoruz. Ve 8. sorudayız. Derya bir yüzünün alanı 600 santimetre kare olan bir kağıdın <clears throat> 0,04 metrekarelik kısmını keserek atmıştır. Buna göre kalan kısmın yüzünün alanı nedir? Evet, kalan bölümü soruyorsa tabii ki tüm kağıttan kestiğim kısmı çıkaracağım. Ama birimleri aynı olsaydı. O zaman birimlerini hemen aynı yapalım. Hatta bize ne olarak soruyor? Santimetre kare olarak soruyor. O zaman gelelim şuradaki 0,004 metrekareyi santimetre kareye çevirelim. Kaç basamak var? 2. Desimetre kare, santimetre kare. Aşağıya doğru iniyorum. 2 kere 100 ile çarpacağım. Bir kere 100 ile çarparsanız virgül buraya gelir. Bunu bir kere daha 100 ile çarparsanız 40 santimetre kare olduğunu bulacaksınız. Kağıdımızın tamamı 600'lü çocuklar. O zaman 600'den kestiğim kısmı çıkartıyorum ve 560 santimetre kare kaldığını buluyoruz. Yani cevabımız Bursa'dır. Ve 9. sorudayız. Hakan Bey farklı cinslerde metal levhalar alıp satıyormuş ve metrekarelerinin alış fiyatları verilmiş. Bakın size burada görüyorsunuz. Ve aşağıdaki tabloda bu levhaların alış ve satış fiyatları verilmiştir. Metal levhaların burası alışı gösteriyor, burası da satışı gösteriyor. Şöyle gösterelim. Burada metrekaresinin alış fiyatını gösteriyor, burada da santimetre karesinin satış fiyatını gösteriyor. Buna göre Hakan Bey bu levhalardan birer metrekare alıp sattığında toplam kaç TL kar eder diyor. Şimdi ilk bulmamız gereken şey şudur çocuklar. Bakın. Eğer 1 santimetre karesinin satış fiyatı 0,03 ise bakalım acaba 1 metrekaresi ne kadar? Şöyle düşünün. 1 santimetre kareyi kaça satıyormuş? 0,003'e satıyor. Acaba 1 metrekaresini kaça satacak? Çünkü bana sorulan 1 metrekare değil mi? Burada da metrekare verilmiş. O zaman bunun da hep metrekare satış fiyatını bulmam gerekir. Santimetre kareden metrekareye geçerken çocuklar iki basamak Yukarıya çıkacağız, öyle değil mi? Yani şöyle düşünelim. 1 santimetre karesinin fiyatı buysa 1 metre karesinin fiyatını bulmak için 2 basamak toplam 2 kere 100 ile çarpmam lazım. 2 kere 100 ile çarptığınızda ne olur? Bir hesaplayalım. Bir kere 100 ile çarptığımızda virgül buraya gelir. Bir kere daha çarptığınızda 30 TL olduğunu göreceksiniz. Demek ki şuradaki satış fiyatımız aslında metrekaresinin fiyatı ne kadarmış? 30 TL. Demek ki 10.000 ile çarpmamız yeterliymiş. Bunu da 10.000 ile çarptığımızda 25 TL olacağını göreceksiniz. Bunu da 10.000 ile çarptığınızda çocuklar 100 TL olduğunu göreceksiniz. Bunu da 10.000 ile çarptığınızda 20 TL, aynı işlemleri yaptığınızda olduğunu göreceksiniz. Şu an metrekarelerinin alış fiyatı bu, satış fiyatı bu. Şimdi karı bulmak için satıştan alışı ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Şimdi düşünün, ben 50 liraya satıyorum ama 30 liraya alıyorum. O zaman 50'den 30'u çıkartırsanız 20 liralık bir karım olur. Bu durumda bakırı ben 30 liraya, şöyle bakır için düşünelim. 30 liraya satmışım ama 20 liraya almışım. O zaman 30'dan 20'yi çıkarttığınızda çocuklar kaç bulmuş olacaksınız? 10 lira kar bulmuş olacaksınız. Mesela alüminyuma bakalım. 25'e satmışsınız, 15'e almışsınız. O zaman 25'ten 15'i çıkarttığınızda kaç bulursunuz? 10 bulursunuz. Gümüş için bakalım, gümüş. Gümüş 100 liraya almışsınız, 50 liraya satmışsınız. 100'den 50'yi çıkarttığınızda ne kadar karınız var? 50 karınız var. Pirinç için aynı şekilde pirinç. Pirinci 20'ye satmışsınız ama 10'a almışsınız. 20'ye sattın ama 10'a aldın. Ne kadar karın var satışta? 10 lira karın var. Hepsinin kar miktarlarını bulduk. Bize sorulan toplam kaç lira kardı? Hepsini topluyorum. 10, 10, 20, 50 daha 70, 10 daha 80 bulduğumuzu göreceksiniz. Yani cevabımız Bursa'dır diyoruz. Ve geldik 10. soruya. Evet, 10. soruda çocuklar alanı 0,0054 tamamı buymuş. Kilometre kare olan futbol sahasının alanı 0,6 metrekarelik dikdörtgen küçük küçük ve her biri 0,6 metrekare olan karelerle dikdörtgen şeklindeki çim bloklarla kaplanıyor. Çim bloklardan her birinin maliyeti 20 TL'ymiş. Futbol sahası için toplam maliyeti soruyor. Şimdi ilk önce şunu bulmam lazım. Bakalım bu kadarlık alana 0,6 metrelik küçük küçük çim bloklar yerleştiriyorum ama kaç tane çim blok buluyorum, kullanacağım, onu bulmam gerekiyor. Önce birimlerini aynı yapalım. Diyelim ki Kilometre kareyi ilk önce metrekareye çevirelim. 3 basamak var. Aşağıya doğru iniyorsam 3 kere 100 ile çarpacağım. Bir kere 100 ile çarptığınızda virgül buraya gelir. Bir kere daha çarptığınızda buraya gelir. 54 olur ve bir kere daha çarptığınızda 5400 metrekare olduğunu göreceksiniz. 5400 metrekarenin bunlardan kaç tane olduğunu bulmak için, kaç tane çim blok kullandığımı bulmak için 0,6'ya bölüyorum. Ondalık sayılarda bölme işlemi yaparken yollardan biri de virgülden kurtarmaktı. Bunu virgülden kurtarmak için 10 ile çarpmamız yeterli. Hemen 10 ile çarpıyorum her iki tarafı da. Burası 54.000 olur. Burayı da 10 ile çarptığımızda 6 olur. Artık virgülden kurtulduk. 54.000'i 6'ya böldüğünüzde çocuklar 9.000 olduğunu göreceksiniz. Demek ki 9.000 tane çim blok kullanıyorum ve her biri kaç lira? 20. O zaman 9.000 ile 20'yi ne yapacağız? Çarpacağız. 9.000 ile 20'yi çarptığında da 1, 2, 3, 4, 4, 0 koyuyorum ve 180.000 olduğunu buluyoruz. Yani cevabımız Adana'dır diyoruz. Ve geldik 11. soruya çocuklar. Dekarı metrekareye çevirelim. Hemen arazi ölçülerini bir hatırlayalım. Şimdi temel birimimiz R'dı. R'ın üzerinde dekar veya diğer anlamıyla DAA vardı ve onun üzerinde de hektar yani HA vardı. Ve bunların her birinin arasında ne kadar katlanıp bölünüyordu? Onar onar. Ve temel bir birimimiz vardı. Arazi ölçülerini alan ölçülerine çevirmek için biz biliyoruz ki 1 ar, 1 ar 100 metrekaredir diyoruz ve bu çeviriyi hiçbir zaman unutmuyorduk. Şimdi geldik buraya. Dekarı metrekareye çevireceğim. Yani arazi ölçüsünü alan ölçüsüne çevireceksem önce bu çeviriden yararlanmam lazım. Şöyle diyebilir miyiz peki? 200 dekarı mesela 200 dekar bu mudur? Biz bunu hemen ara çevirebiliriz. Bir basamak altında yani 10 ile çarpacağım. 2000 ar mı olur? Peki 2000 arı metrekareye çevirmek istiyoruz. 2000 arı metrekareye çevirmek istiyorsak ne yapacağız çocuklar? Bize zaten metrekare cinsinden soruyor. Biliyorum ki 1 ar 100 metrekare ise 2000 arı metrekareye çevirmek için 100 ile çarpıyorum. 2000'i 100 ile çarpmak için 2 sıfır daha koyuyoruz ve metrekareye çevirmiş oluyoruz. Demek ki cevabımız neymiş? 200.000 yani Denizli'ymiş diyoruz. Ve geldik 12. soruya. Metrekareyi hektara çevirelim. Hemen metrekareden hektara geçiş yapmak için önce ara geçiş yapabiliriz. Peki biliyorum ki 100 metrekare 1 ardı. O zaman metrekareye ara çevirmek istiyorsam 100'e böleceğim. Yani burayı 100'e böldüğünüzde toplam 35.000 <clears throat> ar olduğunu buluruz. 35.000 arı şimdi biz hektara mı çeviriyoruz? Dekar, hektar. İki basamak yukarı çıkıyorsam 100'e böleceğim. Ve 100'e böldüğünüzde de 350 hektar olduğunu bulursunuz. Yani cevabımız <clears throat> Ceyhan'dır diyelim.
Ve 13. sorudayız. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? 1 kilometre <clears throat> 1 kilometre kare 1000 dönümdür diyor. Şimdi düşünelim. Önce metrekareyi çevirelim mi bunu? Bakalım 1 kilometre kare acaba kaç metrekare? 3 basamak var. Önce bir basamak çarptım, bir basamak daha çarptım, bir basamak daha çarptım. Metrekareye çevirmiş oldum. Peki metrekareyi dönüme dönüştürürken biliyorum ki 1000 metrekare bir dönümdür. O zaman bunu dönüme çevirmek istiyorsam 3 tane sıfır atıyorum ve 1000 dönüm yani dekar olduğunu buluyoruz. Ara bakalım. Ar'dan metrekareye geçerken biliyorum ki 100 metrekare nedir çocuklar? Bir ar'dır. Bu durumda metrekareyi ara çevirmek istiyorsam 100'e bölmem gerekiyor ve arı metrekareye çevirmek istiyorsak da 100 ile çarpmam gerekiyor. O zaman arı metrekareye çevirirken 100 ile çarpmam gerekirdi ve 4000'in yanına 100 ile çarpmak için 2 sıfır koymam gerekiyordu. Ama burada böyle bir şey yapmamış. Demek ki 13. sorunun cevabı Bursa'dır diyoruz. <clears throat> Ve geldik 14. soruya. 30 hektarlık bir ormanlık arazinin 50 bin metrekarelik kısmı zarar görmüş. Zarar görmeyen kısmı soruyorsa tüm ormanlık araziden zarar gören kısmı çıkaracağım. Tabii eşitledikten sonra. Önce şuna bakalım. 30 hektarı çocuklar, 30 hektarı her birini neye çevireceğim? Dönüme. 30 hektar kaç dönümdür? Dönümün diğer anlamı neydi? Dekardı. Dekara çevireceğim. Bir basamak aşağı iniyorum. Yani 10 ile çarpacağım. 30'u 10 ile çarparsak tüm alanım ne kadar oldu? Ormanlık alanım 300 dekar. Yani dönüm. Şimdi 50 bin metrekareyi dönüme çevirelim. Yani dekara çevirelim. Önce ara dönüşüm yapalım. Metrekareyi ara dönüştürmek istiyorsak 100'e böleriz. 100'e böldüğümde 500 ar olduğunu görüyorsunuz. Ve bu arı da dekara çevirelim çocuklar. Bir basamak yukarı çıkıyorum. Yani 10'a böleceğim. 10'a bölerseniz de ne olur? 50 dekar olur. Bu zarar gören kısım. Tümden yani 300'den zarar gören kısmı çıkartıyorum ve 300'den 50'yi çıkartırsak 250 dekar yani 250 dönüm olduğunu buluyoruz. Yani cevabımız Adana'dır. Ve geldik 15. soruya. Kenar uzunluğu 60 metre olan bahçenin alanını dekar olarak soruyor. Önce biliyoruz ki karenin tüm kenarları aynıdır ve 60 ile 60'ı çarptığımda alanı bulurum. 60 ile 60'ı çarptığımızda 3600 ama metrekare olarak buluruz. Doğru mu? Peki metrekareyi biz neye çevireceğiz? Dekara. Önce ara çevirelim. Metrekareyi 100'e bölerseniz ara dönüştürmüş olursunuz ve arı da dekara çevirmek istiyorsak bir basamak yukarı çıkıyoruz. Yani böleceğiz. O zaman 10'a bölüyorum ve 3,6 dekar yani dönüm olduğunu buluyoruz. 15. sorumuzun cevabı da Bursa.
Ve geldik 16. sorumuza. 6 hektarlık bir araziden 4'te 1'i ağaçlandırılacaktır. Ağaçlandırılacak kısmın alanı kaç metrekaredir diyor. Şimdi metrekareye çevir diyor bana. Yani 6 hektarı metrekareye çevireceğim. Önce ara geçiş yapalım. Hektardan sonra dekar, ar. 2 basamak var yani 600 ar mı olur? 600 arı metrekareye çevireceğiz. Neydi ölçü birimimiz? Biliyorum 100 metrekare kaç ardır? 1 ardır. Yani biz arı metrekareye dönüştürmek istiyorsak 100 ile çarpacağız. O zaman bunu 100 ile çarparsak 600'ü 100 ile çarpıyorum ve bu kadar metrekareyi buluyoruz. Metrekareyi bulduktan sonra ama ağaçlandırılacak kısım 4'te 1'iymiş. Bu durumda bunu kaça böleceğiz çocuklar? 4'e bölüyorum. 60'ı 4'e bölerseniz 15 olur ve yanına da 3 tane 0 koyuyoruz. Demek ki 15.000 metrekarelik kısmı ağaçlandırılacaktır diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan. Ve 17. sorudayız. Nihat Bey 750 dönümlük tarlasının yarısına buğday ekmiştir. Yarısına buğday ekmiş ve buğday ekili kısmın alanı kaç ardır diyor. Yani çeviri yapacağımız birim nedir? Ar. Hemen 750 dönümü ara çevirelim. 750 dönüm birimi bu. Bunu ara çeviriyorum. Dekarın bir altındadır ar, yani 10 ile çarpacağım. 750 10 ile çarparsak 7500 ar oldu. Ve bunun yarısına buğday ekmiş. O zaman yarısını bulmak için 2'ye bölüyoruz çocuklar ve 3750 ar olduğunu buluyoruz. Yani cevabımız Denizli'dir. Ve 18. sorudayız. 18. soruda bir çiftçi 250 dönümlük ve 800 arlık iki tarlayı birleştirerek bir tarla yapmıştır. Yani bize bu iki birimi bul, çevir ve sonra topla diyor. Birleştiriyormuş çünkü. Ama hangi birime çevir diyor? Hektara. Şuradan başlıyorum. 250 dönümü hektara çevireceğiz. Hektara çevireceksek bir basamak yukarı çıkıyoruz. Yani 10'a böleceğiz. 10'a böldüm. 25 hektar oldu. Ve sonra 800 ara geçtik çocuklar. 800 ar. Bakalım kaç hektar? Arı hektara çevirirken dekar, hektar. İki basamak yukarı çıkıyorum. Yani 100'e böleceğiz. 100'e bölersek çocuklar burada da 8 hektar olduğunu bulduk. İkisini birleştir dediğine göre topluyoruz. 25 ile 8'i toplarsak 33 hektarlık toplam bir tarla olduğunu buluyoruz. Yani 18. sorumuzun cevabı Adana. Ve geldik 19. sorumuza. Bir çiftçi paralel kenar şeklindeki tarlasının dik üçgen biçimindeki Dik üçgen biçimindeki, bakın şuradaki kısma, bahçenin dik üçgen biçimindeki kısmına ne ekiyormuş? Domates ekiyor. Burası domates. Ve diğer kısma, yani kalan kısım da şurası, öyle değil mi? Kalan kısım da burası ve buraya da salatalık ekecekmiş. Ve diyor ki bize, ürünlerin dönümünün maliyetini vermiş. Yani bir dönümü domatesin 150 TL'ymiş, salatalığın bir dönümü de 160'mış. Bu durumda dönüm başına maliyetler tabloluk gibi olduğuna göre salatalık dikiminin domates dikiminden maliyeti ne kadar fazladır? Şimdi ilk yapmamız gereken şu. Bize demiş ki domates ekili alan ne kadarmış çocuklar? 1500. Şimdi ben şu uzunluğu bilmiyorum. Buraya bir yükseklik diyelim mi? H diyelim. Dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklikti. Yani 50 çarpı yükseklik bölü 2 eşittir ne verilmiş bize soruda? 1500 verilmiş. Hemen sadeleştirelim. 50 ile 2'yi sadeleştirdik. 25. 25 ile de 1500'ü sadeleştiriyoruz çocuklar ve yüksekliği 60 buluyoruz. Yani şuradaki uzunluk ne kadarmış? 60 metreymiş. Şimdi geldik buraya. Yüksekliği 60 bulduk. Benim buradaki alanı biliyorum ama salatalığın alanını bilmiyorum. Domatesimizin alanı 1500 evet, ama salatalığın alanını nasıl buluruz bir bakalım. 200, bakın şimdi şurada 50 var, burada 200 var. Demek ki şu uzunluğun tamamı ne kadardır? 250'dir. Çünkü paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Peki burayı kapattığında salatalığın olduğu bölge bir yamuk değil midir? Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bütün paralel kenarın alanından şuradaki üçgenin alanını çıkartırsak biz salatalığın bölgesini bulmuş olur muyuz? Oluruz. Hemen paralel kenarın alanına bakalım. Tabanı 250 paralel kenarın ve yüksekliği de 60 bulduk. Tabanla yüksekliği çarptığımızda paralel kenarın alanını bulmuş oluruz. Ve çarptığınızda 15.000 olduğunu göreceksiniz. Ve sonrasında üçgenin alanını bulmamız gerekiyordu ve üçgenin alanı zaten verilmişti. Ne kadardı? 1500'dü. Hemen 1500'ü çıkartıyorum. 15.000'den 1500'ü çıkartırsanız çocuklar 13.500 olur ve bu size işte salatalığın alanını verecektir. Şimdi domatesi biliyorum artık 1500, salatalığı da biliyorum artık 13.500 metrekarelik bir alanı var. Şimdi benim bunları dönüme çevirmem gerekiyor. Çünkü dönüm maliyetlerini vermiş. Hemen dönüme çevirelim mi? Bakalım 1500 metrekare kaç dönümdür? Metrekareyi ara çevirmek istiyorsak hemen 100'e böleriz. Kaç ar olur? 15 ar olur. Arı dekara, yani dönüme çevirmek istiyorsam da bir basamak yukarı çıkıyorum. Yani 10'a böleceğim. 1,5 dönüm olur. Peki burayı yaptık.
Domatesimiz 1,5. Şöyle yazalım. Domatesimiz 1,5 dekarmış. Burası okey. Şimdi geldik buraya salatalık. Salatalığı önce ara çevirelim. 100'e böldük. 135 ar oldu. Arı dekara çevirmek istiyorsak 10'a böleceğiz çocuklar. 13,5 dekar olur. Burayı da bulduk. Demek ki salatalıkta 13,5 dekarmış diyoruz. Her dönümlerini buldum. Toplam kaçar dönüm olduğunu buldum. Peki bir dönümü 150 ise 1,5 dönümünün ne kadar olduğunu bulmak için bunları ne yapacağız çocuklar? Tabii ki de çarpacağız. 1,5 ile 150'yi çarptığınızda kaç olur hemen hesaplayalım. 225 olur çocuklar. Ve 160 ile de 13,5'u çarpalım bakalım. Şurada yapabiliriz. 160'ın sıfırıyla şuradaki virgülü kurtarırsanız 135 ile 6'yı çarpmanız yeterli. 16'yı çarpmanız. 6 kere 5 30, elde var 3, 9, 3 daha 12, elde var 1. 6 kere 3 18, 3 de elde var 21. 21'in 1'i elde var 2. 6 kere 1 6, 2 de elde var 8 ve 135'i de yazıyorum. Ne geldi? 0, 6, 1, 2. O zaman silebiliriz şimdi şurayı. Çarpma işlemimizin sonucu 2160 çıktı çocuklar. Ve size toplam maliyetlerinin farkını soruyor. Salatalık 2160, domates de 225 ise hemen 2160'tan 225'i çıkartıyoruz. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Burada 1 var zaten. 11'den 2'yi çıkarttık. 9, 1935. Yani cevabımız Adana'dır diyoruz. Ve son soru. Araziyi ağaçlandırmak için 4 cins var ağaç ve bunların dikilecek alanları hektar olarak verilmiş. Ve toplam 750 dönümlük bir arazimiz var. Ağaç dikilmeyen kısmın alanını soruyor. Şimdi benim metrekare olarak soruyorsa ilk önce bunları metrekareye çevirebiliriz. Doğru mu? Veya önce hepsini toplarsınız, bunu da çevirebilirsiniz. Biz şöyle yapalım. Diyelim ki bu kadar hektarı ilk önce dönüme çevirelim. Bu hektarı hektar olarak veriliyorsa ve ben bunu dekara dönüme çevirmek istiyorsam bir basamak aşağı iniyorum. Yani 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarptığınızda 205 dekar olur. 168 dekar olur. Bunu 10 ile çarptığınızda 126 dekar olur. Ve bunu da 10 ile çarptığınızda 104 dekar olduğunu bulacaksınız. Peki toplamını bulalım mı? Bakalım buraya, bu araziye toplam ne kadar dekar ağaç dikiliyor? Hepsini topluyorum. 10, 13 daha 23, elde var 2, 8, 2 de elde var çocuklar.
10, 10'un 0 elde var 1, 5, bir de elde var 6. Demek ki toplamda 603 dekar yani dönümlük bir ağaç dikimim var. Peki ağaç dikilmeyen kısmı bulmak için 750 dönümden ağaç ekilen kısmı çıkartmam gerekmiyor mu? Hemen çıkaralım. 10'dan 3'ü çıkarttık 7. Burada 4 kaldı. Burada da 1 kaldı. Demek ki bu kadar dekar ağaç dikilmeyen kısım var. Ama bana dönüm olarak sormuyor. Ne olarak soruyor? Metrekare. Metrekareye çevirmek için önce ara çevirelim. Aşağıya ineceğim bir basamak ar için. Yani 10 ile çarpıyoruz. 1470 ar olur. Ve arı da metrekareye çevirmek istiyorsak 100 ile çarpmamız gerekiyor çocuklar. Bu durumda 1470'i 100 ile çarpmak için 2 sıfır koyuyoruz ve metrekareye çevirmiş oluyoruz. Yani cevabımız 147 bindir diyoruz. Evet çocuklar, 39 numaralı testi de bitirdik. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.